Çatı uygulamaları anlamında güneş enerjisi müthiş bir fırsat sağlıyor bize. Mesela nasıl? Şimdi sizin burada bir binanız var. Bunun çatısında şu anda 200 metrekare gibi bir yer ve buraya güneş sabah doğdu akşama kadar çatınızı aydınlatıyor ve ısıtıyor. Bunu yapmak için birisinden, gökyüzünden birinden izin almanıza gerek var mı? Yok. Yani bu çatı, bina nasıl sizin mülkiyetinizdeyse çatınız da sizin mülkiyetinizde. Dolayısıyla güneş enerjisi bağımsız bir kaynak. Nasıl bağımsız kaynak? İşte rüzgar her yerde esmez. Yükseklerde eser. Bir de kanalları vardır, yani doğru yerde olması. Mesela Çeşme, işte ne bileyim Datça gibi, işte Çanakkale gibi güneş rüzgar koridorları vardır. Jeotermal her yerde olmaz. Belli magmaya yakın yerler ve kaynağa yakın yerler olması lazım. Mesela Sarayköy gibi, işte Salihli, Buharkent gibi bölgeler.
Buharkent.
Baktığınız zaman işte diğer kaynakların hep bir lokasyonu vardır. Uygun yer olması lazım. Güneş öyle değil. Güneş dünyada herkese eşit olarak kendini, hani eşitlik şöyle, herkese kendini sunan bir kaynak, coğrafi olarak da değişir. Atıyorum çöl bölgesi bizden daha güneşlidir. Biz de Almanya'ya göre veya kuzeye göre daha güneşliyiz. Lisans elektrik yönetmeliği de bir yönetmelik var. 2011 yılında çıkan. Bu bize, yani kişilere, şahıslara, tüzel kişiliklere kendi enerjisini üretme imkanı sağlıyor. Özellikle güneş açısından. Şimdi sizin bir eviniz var, evinizin çatısı var. Siz burada müstakil olarak eviniz kendinizse, siz burada kendi elektriğinizi tüketmek, üretmek amacıyla, tükettiğiniz elektriği üretmek amacıyla güneş enerjisi yatırım yapabilirsiniz. Ve bu yatırım size 5,5-6 yılda veya 6,5 yılda maksimum finansman maliyeti dahil geri döner. Yani siz aylık elektrik parası öder gibi eğer bir bankayla anlaşırsanız, 6 yıl bir vade yaparsanız uygun şartlarda elektrik parası öder gibi ekstra cebinizden para çıkmadan bu yapının sahibi olacaksınız. Bu yapı yaklaşık 25 yıl ömrü var güneş panellerinin.